Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok büyük bir çekilişimiz var. elli dolar değerinde bir çekilişimiz var. Toplam bin altı yüz yirmi T L'lik bir çekiliş var. İki çekiliş farklı bu ara. Birincisi onu anlatacağım. Ee, birincisi bizim otuz yedi kişinin katıldığı, e, dokuz kişi dokuz yüz T L'lik, e, çekilişimizin bir WhatsApp kanalı. Diğeri de WhatsApp grubu. WhatsApp kanalı nasıl bir şey? Bu sol tarafta WhatsApp'ta durumlara tıkladığınızda orada bir kanal çıkıyor. Daha çok şey için bunu yaptım çekilişi. O bir kanal oluşturduk. Numaranız gözükmüyor. Kimse sizi görmüyor. Sadece kaç kişinin takip ettiğini görebildiğim. Orada hani bu burada bir iki çekiliş olmayacak. Uzun vadeli bir çekilişler olacak. Ortalama kafamda altı ayda bin ile iki bin dolar arası çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bu bir ay içinde ocağın yirmisine kadar da bir iki yüz üç yüz dolarlık ya da en kötü iki yüz dolarlık bir çekiliş, toplam bir çekiliş olacak. Şu an bir elli dolarlık bir çekiliş yap. Toplam elli dolarlık. Ee, sol taraftakine katılmak için, e, linki bırakıyorum. İlk sol taraftaki linki bır-, bırakıyorum. WhatsApp, e, şey diye, kanalı diye. İkincisini de WhatsApp grubu diye linkini bırakacağım. Buradaki sol taraftaki numarasını gizlemek isteyen arkadaşlar için, e, bir grup oluşturdu. Sağdaki de şu an yüz yirmi kişiyiz. Grubumuzda sohbet etmek için daha çok zaten videosunu yapmıştım, muhabbetini geçirmiştim sizinle. Onun çekilişi. Sağ tarafta iki kişi üç yüz altmış T L, sol tarafta altı kişi yüz elli T L'lik bir çekilişimiz olacak. Bunların devamını ve takip etmek istiyorsanız WhatsApp gruplarımızda ve WhatsApp kanalımızda bunun duyurularını yapacağım. WhatsApp kanalı katılmanızı tavsiye ederim. Oradaki hem videolar hem, e, Yalçın Hoca'nın önerileri hem, e, çekilişler, her şey güncel bir şekilde haberiniz olabilir. Yani en, en kö-, en güzeli şey de işte kupon olur ya da indirim kuponu olur. Onları orada duyuracağım. Abicim çekilişe katılmayı unutmayın. Herkese bol şans. Şöyle bir şey. Şimdi Yalçın Hoca'nın rehberi başladı. Yeni bir rehber. Ee, sanki yeni bir video giriyormuşuz gibi. beş dakika önce burada yokmuşuz gibi. <laughs> Hocam okçuyu anlatabiliriz.
Tamam. Mulan oyundaki en yüksek. Mulan'ı çok eleştiriyoruz. Niye eleştiriyoruz? Yani e, kahraman olarak çok güzel bir kahraman. Ama yani oyunun politikalarından dolayı böyle hani siyasi politikalarından dolayı. E, yani şu Mulan'ın özellikleri Fatih'te olmalıydı arkadaş. Ya da Süleyman'da olmalıydı. Neyse. Orası ayrı bir mevzu da. Mulan gibi güçlü bir karakteri sen buradan çıkartmışsın. Tamam mı? İki tane support koymuşsun. İki tane support koymuşsun. Belluve'nin imza becerisi, imza becerisi e, en yüksek kudrete sahip kahramanı ne yapıyor? Tetikliyor. Şimdi Belluve'nin kudret artışına bakalım. Onu besliyor yani. bir nokta sıfır iki, bir nokta sıfır üç. Şimdi sen burada öyle bir ayarlaman lazım ki Fatih'in kudreti Belluve'den düşük olması gerekecek arkadaşlar. Komp içinde bu şekilde yaparsan ki Belluve'nin imza becerisi kime çalışsın?
Bir dakika, imza mıydı o ya? Bir, bir tane becerisi vardı. Heh, bu. Bu ikinci becerisi arkadaşlar. Kara bayrak becerisi en yüksek kudretli, yani kendine çalışsın. En yüksek kudrete sahip kahraman kudretini yetmiş üç nokta yetmiş daha artırır. Şimdi sen support'un, tamam mı? Fat-, Fatih'in kudreti Belluve'den daha yüksek, sıfır nokta bir bile olsa. Yani şöyle düşün. Belluve'nin kudreti beş yüz olsun, bunun beş yüz bir olsun. O yetmiş üç puan Fatih'e gelecek. Ve Fatih hasar atmıyor arkadaşlar. O ilk videoda zaten gönderdik, gösterdik. Fatih hasar atmıyor. Sen bu yani bir, bir kere burada saçmalık var. Sen gerekirse kudretten mesela yetenek ağacından ne yapacaksın? Şu yetenekler var ya. Buradan Fatih'in kudretlerine vermeyeceksin. Belluve'ye geçmesin diye. Belli bir oranda vermeyeceksin. İki, ya Mulan, sen Mulan'ı niye burada atarsın ki? <sighs> Yani
Ne diyelim ki yani, değil mi? Hani burada ne demek istiyor bize?
ne diyelim ki?
Ne demek istiyor bu oyun?
İlk videoda zaten anlattık. Burada da ilave olsun. Ya sırf bu ayrı bir video olacağı için ya da bunu o videoyu izlemeyip bunu izleyenler için, o videoyu izlemeyip bu videoyu izleyecekler için söylüyorum.
Ayrı bir video.
Okçu kompunun, Mulan kompunun bütün olayı çifte vuruş, ani saldırı, yüksek hasar. Ani yüksek hasar, tamam mı? Mesela Dota oynuyorsundur, LoL oynuyorsundur. Bazı kahramanlar vardır. Ani hasar vurur. Kırılgandır ama ani hasar var. Birden vurur, tamam mı? E sen burada Mulan çıkartıp buraya Fatih'i koymakla bunu yapıyorsun. Bir tık defansif yapıyorsun ama diyorsun ki bir tık defansif olsun, hasar atmasın diyorsun. Ama burada bu kompun olayı şu. Sen eğer şey yapacaksan, okçu kılıçlı yapacaksan ya da oklu Lubu. Bak Lubu diyorum. Oklu kılıç demiyorum. Ee, kılı-, okunun yanında benim şeyim de kılıcım da güçlü olsun ama Konstantin alamayacağım diyorsan o zaman Fatih Algaç'ı kılıca koy da hadi kılıcı çıkart, tamam, unut kılıcı, özür diliyorum. Ben Lubu'da oynayacağım, ben Mulan Belluve'de oynayacağım diyorsan Fatih'i al. Ha ben Lubu oynamayacağım diyorsan, bak Lubu oynamayacağım diyorsan komp belli. Baba Mulan beş yıldız kalıyor. Belluve'yi istersen beş yıldıza atabilirsin ama kudreti Mulan'ı geçmesin. Öyle bir ayarla ki bu yetenek ağacından gerekirse kudretleri de bir, bir tanesini iki tanesine verme. Elinde ise böyle bir birkaç puan Mulan'ın gerisinde tut ki bu kara bayrak şeye çalışsın. O yetmiş üç Mulan'a gelsin. Biz bayağı denedik. İkisinde beş yıldızı var elimizde. beş yıldız Mulan da var. beş yıldız Belluve de var. Hem de üç dört kişi de var bizde. <coughs> Denedik baba. Mulan daha iyi. Komutan olarak Belluve'den.
Sen e, bunu koyacaksın buraya. Tamam. Koyacaksın buraya arkadaş. Mulan, Bello ve Atilla. Bu komp bu. Daha Lübü yapacağım diyorsan o zaman Fatih'i alacaksın, koyacaksın buraya.
Burada büyük eleştiriler gelecek hocam.
Ona bir şey diyemem.
Ee, herkes biliyorsunuz Türklerin hepsi e, ilim sahibi, profesör, doktor, e, biliyorsunuz o kişilerden kimlerden bahsettiğimi.
Bir şey diyemem.
Beluve'yi nasıl ikinci sıraya alabilirsin? Nasıl sen e, şey diyecekler işte, komutan becerisini hiçe sayarsın. Artı bile zaten Muğlan şey Beluve ile şeyin e, becerileri çakışıyor deyip eleştiri gelecek. Hocam ben şimdiden bu eleştirileri size yaptım. Biliyorsunuz profesör doktor yorumcularımız. Bunu da söyleyeyim. Hocam anladınız mı?
Anladım. Bu üç yüz öfke. Bu iki yüz elli öfke.
Özetler niteliğinde mi?
Özetleyelim. Ee, Mulan daha hızlı kumandan becerisi atıyor Belluve'den.
Evet, o profesör doktorlar yorumlara gelip bizi eleştirebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.
Ve yani e, hasarların arasında da öyle ahım şahım bir fark yok.
Hocam bir tane daha eleştiriyi size vermeden ben vereyim. Yazmadan onlar. Sen ne biliyorsun? E, Beluve nasıl kötü dersin? Videodan çıktım yorumu geldi hocam az önce. Ben arada bir, bir gelecekteki yorumları size söyleyeyim. <laughs> Haklı değil miyim hocam? Gelecek bunlar.
Evet. Bak ben burada ne almışım baba? Kara bayrakla zayıf nokta almışım. Birazdan size onun S S'ini göstereceğim. Oyun ne önermiş? Kanlı ödeme. Yenileme oranı yüzde yirmi. Tamam, şu ye-, birlik yeniliyor. Hasar kaç? yüzde üç yüz, üç yüz yetmiş doğru mu? Fulluyorsun bunu.
Doğru hocam.
yüzde üç yüz yetmiş vuruyorsun. Birlik yenileme oranı yüzde yüz yirmi. Düşük. yüzde yüz yirmi düşük arkadaşlar. Düşük bir. Bak bak. Bir de tekrar göstereyim. Maksimum kademe yaptım. Zaten yapılır da yapacaksın zaten. Bu, bu ma-, maksimum kademe olarak göstereyim. yüzde yüz yirmi. Aynen. Zayıf noktaya bakalım baba. Tıklayalım. Kaç? yüzde üç yüz yetmiş. Diyor ki kahramanın hasarını üç saniyede yüzde otuz artırır. Yani bu beceri varken gidip de kara bayrak almazsın. yüzde otuz fazladan vuracaksın çünkü.
Ve bu e, hasar bu beceri için değil. Kahramanın genel hasarını, ondan bak, kahraman hasarını üç saniyeliğinde yüzde otuz artırır diyor. üç saniye boyunca kuma, o arada kumandan da atsan, imza da atsan ya da başka bir şey de atsan peşine <coughs> senin o üç saniye aralığında vuracağın her şey yüzde otuz fazla vuracak. yüzde yüz yirmi gibi düşük. Yani göstereyim hatta. Yayını durdur.
Durun hocam. Açtım hocam.
Açtın mı? Tamam.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar karşımdaki Belluve beş yıldız Belluve. Bendeki Belluve bir yıldız Belluve. Ben hani o kadar para yatırmama rağmen okçuyu niye kasmadım? Mızrağa döndüm ben. Okçum benim Lejyon kompu olarak atadım. Meydan asla çıkartmayacağım. Ee, okçu kompum Lejyon'da kalacak. Dedim ki bir dahaki çarkında üç yıldız yapar bırakırım dedim Belluve'yi. O yüzden yüklenmedim. Ama karşıdaki arkadaşın ana kompu. Ee, arkadaş almış mesela, gördün mü? beş yıldız da yapmış. Bak beş yıldız yapmış. Beceriyi yani full. Hasarı kaç? altı bin sekiz yüz yetmiş bir. üç defa tetiklenmiş. İyileştirmesi bin dört yüz doksan dört. bin dört yüz doksan dörtten askeri yerine koymuş. Şeye bak. Zayıf noktaya. Bu da üç defa tetiklenmiş. sıfır yıldız altı bin üç yüz üç. Ne demek istediğimi anladınız mı? yüzde otuz hasar artırıyor ya. Bu, bu, bu beş yıldız Belluve olup bu beş yıldızlı bir zayıf nokta olsaydı bırak altı bin üç yüzü o, o hasar on iki bin lira çıkardı. on iki on üç bin vururdu. <coughs> Yani o yüzden oyunun önerdiği o beceriyi almayın. Niye almayın diyorum. Bir daha anlatayım. Kanla ödeme yüzde üç yüz yetmiş vuruyor. Birlik yenileme oranı yüzde yüz yirmi. Bak yüzde üç yüz yetmiş vuruyor. Zayıf nokta da yüzde üç yüz yetmiş vuruyor. Aynı hasarı vuruyor. Ama bu üç saniye boyunca senin genel hasarını yüzde otuz artırıyor. Bütün olay buna ibaret.
Ya.
O yüzden Mulan birinci komutan, Belluve üç, e, ikinci komutan, yıldızı size kalmış. üç yıldız da olabilir, dört yıldız olabilir. beş yıldız yapıyorsanız kudretini Mulan'a geçirmeyin. Hani Mulan'dan fazla kudreti olmasın ki kara bayrağın verdiği arkadaşlar beş yıldız yaparsınız zaten bir ana komp olarak oynuyorsanız. yüz on kudreti Mulan'a versin ki Mulan çarpsın yani. Arkasına da Atilla. Bak. Hemen Atilla ile Fatih'i de karşılaştıralım. Tüm kahramanların yüzde otuz ihtimalle üç saniyeliğine çifte saldırı haline geçer ve kumandanın kudretini elli artırır.
Kumandanın kudretini elli artıracak ve onları e, çifte üç saniye çifte saldırı haline getirecek. Bu bir. Artı vuruyor. Zayıf nokta var. <coughs> Merhamet var. Ya bu becerilere bakabilirsiniz. Anlatmama gerek yok. Ya şu imza zaten başlı başına bir şey. Buna bakalım. Her altı saniyede bir sıra tabanlı. altı saniye beklemen gerekecek. altı saniyede bir yüzde altmış ihtimalle şu etkilerden birini uygular diyor. Birliğin aldığı hasarı azaltır. Birliğin aktif ve ikinci vuruş becerilerinin verdiği hasarı artırır. O yüzde otuz artır. O kaç artırıyordu Atilla? Ha, o direkt çifte saldırı haline sokuyor. elli kudret artırıyor. elli kudret, bu elli kudret artırması onun verdiği hasar artma, artırmasından daha faydalı, daha iyi. Şimdi diğer becerilerine bakalım. Zaten bakmıştık. Baykuş. Buna özel, Fatih özel bir beceri. Sıra tabanlı. Yine altı saniye beklemeniz gerekecek atması için. yüzde yüz altmış yeniliyor. Kuman, şey, e, taverna kahramanı Joseph kaç yeniliyordu? yüzde iki yüz.
Yüzde iki yüz hocam.
Hı. Beceri hasarı alınca yüzde yetmiş beş ihtimalle bir, birimleri üç saniye boyunca alınan hasarın yüzde yirmi beşi kadarını eşit miktarda yeniler. Bu da düşük bir oran arkadaşlar. Bak bir de maksimum kademe yaptım.
Abartılacak gibi.
Maksimum kademe yaptığımız halde maksimum kademe sen bunu yapamazsın. Yapamazsın. Parşömenin yetmez. O kadar parşömenin varsa zaten Belluve ile Mulan'ın becerilerini fullersin. Bunu kapat. Böyle bakacaksın. Her altı saniyede bir birimleri yeniler. yüzde yüz yedi. yüzde yetmiş beş ihtimalle de üç saniye boyunca alınan hasarın yüzde on altısını. Kardeş sağ ol, teşekkürler. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
E bunu alıyorsan huzurlu sığınak kadar alacaksın. Ki birlik yenilediği zaman ne yapsın? De, e, alınan hasar azalsın değil mi? Bunu da göstermeye gerek yok. Zaten huzurlu sığınak çok op. Çok iyi bir şey. Yani en iyi becerilerden birisi. <coughs> Abi Atilla'nın beş yıldızına bakalım biz. Yok edici etkinleştirildiğinde kumandanın üç saniyeliğine yüzde otuz beş daha fazla kudret hasarı verir. yüz on. Bak Mulan'ın komutan olarak düşün. yüz on kudreti ne verecek baba? Belluve verecek. Belluve'nin becerisi verecek. Karabayrak. elli kudretli Atilla'nın imzası verecek. yüz altmış. yüz altmış kudret artacak. yüz altmış kudret olacak. Hasa, e, zayıf noktalar var zaten üstünde. yüzde otuz da oradan hasar artımı gelecek. yüzde otuz beş de Atilla verecek.
Ya sen böyle katil bir birliği tutuyorsun. Belluve'yi çıkartıp oradan yüz on kudreti çıkartıp Belluve'nin vuracağı hasarı çıkartıp hasar atmayan bir komutan getiriyorsun. yüzde on dört fazla vurdu, vurduracak Belluve'ye Fatih yüzde on dört. Burada ne var? Bu, bu dizilimde yüz altmış kudret fazladan var. Ee, yüzde otuz beş fazladan vuruyorsun. yüzde otuz beşten fazladan vuruyorsun.
Zato kim abi?
Katil bir komp. Yani sen böyle katil bir kompu alıyorsun, uysal bir kompa çeviriyorsun. Fatih'i alıyorsanız baba kılıcı alın. Okçuya hiç düşünmeyin. Okçuya düşünenler de şu şekilde alabilir. Ee, Lübon vardır. Lübon çok yüksek vuran bir komutan. Lejyon'a da çok dehşet vuruyor Lübon. Ee, Lübon vardır. Arkasına Atilla koymak zorundasın artık. Atilla koyarsın. dört yıldıza beş yıldız atmışındır. Arkasına Atilla'yı koyarsın. Okçunun arkası boş kalmasın diye Fatih'e çark çevirip Fatih'i koyabilirsin. Ha yok ben kılıcıma Fatih'i koyacağım diyorsan Durgavati. E, Durgavati alacaksan baba ya her gün şu çarkı çevireceksin. Buradan Durgavati'yi seçip ya da Barbaros'tan vazgeçeceksin.
Yani.
O zaman ne oluyor? Okçu, kılıç, süvari gideceksin. Mızrağı dördüncü komutan atıp hiç Richard almayacaksın. Boudica Leonidas almayacaksın. Barbaros almayacaksın. Ne yapacaksın? İkinci sezon Sezar kompu yapacaksın. Sezar, e, Octavia, Büşra yapacaksın. Tamam mı? E, Kral hazinesinden de durmadan ne alacaksın? Durgavati alacaksın. Fatih'i kılıcın arkasına, Durgavati'yi okçunun arkasına, e, Atilla'yı da Lübun'un arkasına koyacaksın. Mis gibi. Al sana üç tane katil komp. Yani şu olay saçma. Yani RAM neyse benim gözümde, ha şu kompta o. Bu kompta o. Yani akıl var, fikir var. Yani oyun yani oyun öneriyor diye doğrusu o olmuyor arkadaşlar. Yani gösterdiğim becerilerden de ya da bazı yüzüklerden de oyun öneriyor diye en iyisi o olmuyor. Oyun öneriyor, oyun önerdiği en iyisi olsa zaten sana bu kadar seçenek sunmaz. Zaten oyun diyor ki en iyisini sen bul.
Ee, katılıyorum.
Oyun sana zaten diyor başlarken de kaç kaç kişinin dikkatini çekti bilmiyorum ama e, en iyi kombinasyonu, en iyi combo, hani en iyi e, kompları sen çıkart diyor oyun. Oyunun reklamında.
Yani oyuna bizi izleyen arkadaşlar, oyun hakkında fazla bilgisi olmayan arkadaşlar şunu yapmasın okçuda. Bu işin doğrusu Mulan, Bellu ve Atilla'dır. Lubo oynayacaksan Mulan, Bellu ve Fatih'tir. Kılıçla oynayacağım, Fatih'i kılıca koyacağım, Konstantin'i alamam diyorsan Mulan, Bellu ve Durgavati'dir. Bu da böyle. Senin sormak istediğin şey varsa sorabilirsin.
O Hocam benim sormak istediğim soru hep konu dışı biliyorsun. Benim e, yorumlarım şöyle bir yorumum var. E, şunu da diyeyim buraya kadar izlediyseniz. Hocam bir canlı yayını, Tatar'ın canlı yayınına katılmıştım. Ya size birkaç laf söylüyorlar. Ben şunu diyeyim. Yalçın Hoca'ya ne derseniz deyin bana demiş gibidir. Herkes bunun için kusura bakmasın. Yalçın Hoca'ya ı dediğiniz bana Samet'e ı'dır. Hani anladın mı? Bana saldırmışsınızdır. Biliyorsunuz bana saldıranın canı yanıyor bir tık. E, toksik bir insanım, kusura bakmayın. Yalçın Hoca'ya yapılan toksiklik bana yapılmıştır. Ya biliyorsunuz yorum sizin için de özel videolar çekerim. Yalçın Hocama laf söylemeyin, boş yapmayın. E, Yalçın Hoca'nın hakkını kimse ödeyemez. Yalçın Hoca'nın bu kadar emekleri, bu kadar insanları e, doğru bilgilendirmesi, kusura bakmayın, hiçbir şekilde hakkı ödenmez. Ben Yalçın Hoca'nın da hakkını ödeyemiyorum. Şuradan düzgün bir şey kazansam hocaya aktaracağım ama işte e, bizi de fakir etti bu e, mecra. Benim diyeceklerim hocam. Benim, ben say- saygılıyım bu konuda size. Yani oyun bilginize saygılıyım.
Ben şey söyleyeyim. E, Türkiye'de değil sadece yani e, Türkistan'da, yani şu an anlayacaklar dilde Orta Asya. Onun doğrusu Türkistan. Çünkü o coğrafyada <laughs> hep Türkler yaşıyor. yüzde doksan orada Türkler yaşıyor. Uzak Doğu ya da Güneydoğu, şey Uzak Doğu demiyoruz. Ne bileyim e, Hint Okyanusu ülkeleri demiyoruz. Orta Asya diyoruz. Yani Asya'nın ortası. Orası Türkistan'dır. E, Rusya'da da oldum, Gürcistan'da da oldum, e, İran'da da oldum. Yani Türkistan'da da oldum. Çok insan tanıdım. Başımdan çok badireler geçti. E, görevim gereği o bölgelerde oldum. on bir yıl çalıştım. Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı'nda. Şöyle söyleyeyim. E, insanlar ne dediği umurumda değil. Yani küfür bile etseler umurumda değil. Niye umurumda değil? E, adamın tartışacak e, beyni yok. Ya da e, analiz edecek beyni yok. Ya da bir şeye yapışmıştır, tamam mı? Almıştır. E, o onun kötü olduğunu bilse bile kabullenmek istemez ve savunma mekanizması içgüdüsel olarak, hayvansal bir içgüdü olarak savunma mekanizması harekete geçer, saldırır.
Ya bunların hep yani deneyimlediğim için bunları <laughs> farklı farklı insan, farklı farklı topluluklarda, farklı farklı kültürlerde bağışıklık oldu.
<laughs> Çok iyiydi. <coughs>
Hiç umurumda değil yani. Sadece böyle gördüğün zaman yazık kafana deyip geçiyorum.
Ama dediğim gibi hocam ben benim affım yoktur. Hiçbir şekilde Yalçın Hoca denen şeylerin hiçbir şekilde affı yoktur. Kusura bakmayın. Ee, toksitlerim. Benim diyeceklerim bu hocam.
Burada son bir şey ekleyeceğim. Süleyman e, kompuna Essela. Bitmiştir arkadaşlar Süleyman kompu. Oyun Süleyman kompunu bitirdi.
Aynen.
Ha, elinde dört yıldız beş yıldız Süleyman olanlar e, devam edebilir ya da imkan olanlar şu arkadaşı alıp da devam edebilir. Ama şu varken Süleyman oynanmaz. Okçulara. Öyle söyleyeyim.
Yani hocam ben derim yorumsuzum ya gerçekten.
Yani şu kompu yapan arkadaş, hani bizim Pay to Free kompumuz vardı, hatırlıyor musun?
Bir,
Joseph, ondan sonra e, Derek, Joseph Derek.
ee, Joseph. Ha ha. Aha.
İşte okçunuz biterse kılıca dönersiniz ya da kılıç biterse oka dönersiniz. Stone'unuz çok olur. Savaşta daha uzun kalırsınız diye.
Hı hı.
Yani para yatırmadan oynayın. Bak bu komp işte o komp. <laughs> Bu da pay to win'i.
Bu o
<laughs> Onun pay to win'i bu da. Görüyor musun? Aynı kahramanlar.
o, o
Bak aynı kahramanlar. Ne abi?
okçuya da dönüyor hocam.
Okçuya da yüzüklere kadar aynı.
Her şey aynı. Beceriler aynı. Hani şaka gibi değil mi?
Beceriler de aynı. Ne yapacaksın? Burada bu beceriyi almayacaksın. Zaten anlattık. Yani kılıçtaki becerilerin aynısını noktada kullanabilirsin. Değişen bir şey yok zaten. Önemli olan komutanlar için. Komutanlara göre aldığımız için becerileri burada. Yüzüklere kadar aynı. Bu kompu yapıyorsun arkadaşım. Tamam mı? Bu kompu yapıyorsun kılıcına. Kılıcın bitti mi savaşta? Oka dönüyorsun. <laughs> Okçu olarak oynuyorsun bu kompu.
<coughs>
Mükemmel bir fiyat performans pay to win kompu. Ve çok güçlü. Yani Süleyman'ın oyun, oyun, oyun tarihe damga vurmuş.
Burada da bitiriyoruz o zaman.
Büyük bir komutan, büyük bir han. Yani Kanuni Sultan Süleyman Han. Yani işte. Bu yüzden çok eleştiriyorum ya. Yani akıl var ya. Kasti bir şey ya. Gerçekten kasti bir şey. Çinliler Türkleri sevmiyor arkadaşlar.
Evet. Ya normal belli etmezler hocam.
Niye sevmiyor?
Parasını yiyip şey yaparlar işte.
Çin, Çinliler yani size öyle pompalıyorlar ki filmlerinde falan. Ee, Çinliler Türk e, kendi kaynaklarında Türklerle karşılaştıkları zaman e, Türk demiyorlar. Şey E, ormanın adamları, orman adamları diye geçiriyor. Çünkü Kuzey Sibirya'dan, şey Güney Sibirya'dan Çin'e akınlar yaparlarken ormanların içinden çıkıp geçiyorlar. E, o yüzden o ilk karşılaştıklarında kaynaklarda öyle algılanıyor ve Çin devlet, devlet o zaman devlet değil, beylikler halindeler böyle. E, aynı Selçuklu yıkıldığı zaman o beylik, beylikler dönemi vardı ya, öyle düşünün. E, Çin'i ilk krallık, imparatorluk haline getiren Türkler.
Ya.
Aynı nasıl, nasıl Moğol ordu teşkilatını, devlet teşkilatını Türkler dizayn ediyor. Moğolların, Cengiz Han'ın. Aynı şekilde Çin de o şekilde organize ediyorlar. Şöyle düşünün. Çin'de bir dünya piramit var, değil mi? Bir ülkenin piramitleri olsun. Mısır gibi düşünün. Ve yasaklasın onu. Giriş çıkışı. Kendi halkı dahil herkese yasaklasın, üstünü örtmeye çalışsın. Çin kültürüne ait bir şey olsa öyle bir şey yapar mı Çin? Çin'den bahsediyorsun. Yapar mı? Yapmaz.
Niye yapsın?
Hani bize tarih kitaplarında falan Türkler yerleşim falan filan diyor ya, yani yapmıştır. Yani. Türkler göçebe yaşıyorlar. O yüzden hani çadır kültürü evet var, doğru ama bu e, şey anlamına gelmiyor. Yani evler yapmadı ya da yapılar yapmadı anlamına geliyor. Çok güzel de yapılar da var. O Asya'da da var. Hala gün yüzüne de çıkan yapılar da var. Hatta e, As e, Türkler öyle e, maden işliyorlar ki, taşlı, değerli taşlarla maden işliyorlar ki Çin e, sabun ve tuz karşılığında onu satıyorlar Türklere, onlara veriyorlar. Türkler de işledikleri el işlerini, e, zırhları, sonra böyle e, süslü e, bıçak kabza, hani kılıç bıçak kınları falan var. Kadınlar için e, takılar var. Karşılığında Çin'e bak, düşünün Çin'e. Biz hani Çin sanatı diyoruz ya. Türkler Çinlerde şey, e, Çinliler Türklerden bu el işlemelerini alıyorlar. Karşılığında o dönemin değerlisi e, sabun ve şey hmm, tuz karşılığında Türklere. Şey Asya'nın Asya'nın ustaları diye geçiyor yani.
Kim nereden biliyor bunu şimdi hocam? Hani tarih hocam yani bu kadar oyun bilgisi, bu kadar tarih bilgisi. Hocam hani sizden alınacak çok şeyler var. Bir gerçek bir hocasınız hocam. Real bir hoca. Real bir profesör.
Yani
<laughs>
Çinlilerin en içli dışlı e, olduğu millet Türk milleti. Türkler ve en çok çektiği ülke de Türkler. E, şu an zaten iki yüz milyona yakın Uygur Türk orada e, neler yaşıyor neler. Yani biz
Kimin umurundaki ya, değil mi?
aynen Filistin'e üzüldüğümüzün, ağladığımızın e, binde biri kadar Uygur hem soydaşlarımız hem de e, Onlar da çok, şöyle söyleyeyim, çok sıkı Müslümanlar. Öyle böyle değil. Çok aşırı iğrenç şeyler yapıyorlar orada. Tepki ona, onlara gösteremiyorsun. Yani onlar çok duyarlı, çok bilinçli çünkü o şekilde yani böyle kampta yetişir gibi çocuk yetiştirdikleri için her şeyi böyle dikte ede ede yetiştiriyorlar.
Biraz
Adamların Türklere karşı antisempatisi var. Bizi sevmiyorlar.
hocam şöyle de bir şey diyebilirim.
Bu oyuna da yansımış. Oyuna, oyuna da yansımış.
Biraz bu bu bir aynen aynen bu yansır hocam. Biraz siyasete kaçıyor ama şöyle bir şey diyebilirim. Ee, ya şöyle bir şey var. Şimdi siz bu oyun Çinliler. Ya abi ırkçılık yok. Abi senden para alıyor şu an. Bu şu an bir firma senden bir para alıyor. Umursamaz senin şeyini. Ama sana da faydası dokunmaz fazla. Onu da söyleyeyim yani. Hani sana çok bir zararı da olmaz ama sana gidip buradaki paketlere gidip yüz dolarlık paketi senin ekonomine göre gidip e, elli dolar altmış dolara da satmaz. Ama bunun için bir çabam olacak.